Yataydır. Yanımdalar.
Helal. Eda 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 gitti Eda.
Geliyor mu sesim? Uğur.
Heh.
Oyun attı beni ya.
Farkındayım onun. Çabuk gelmen lazım.
Geldim. Adam var. Senin orada karşıda. Ay senin özelliğini. Adamı görüyorum karşıda.
Şurada adam.
Watch out!
Beni görüyorum.
Eda gelmen lazım bana doğru.
Geldim de. Şu arkada biri var arkada.
Farkındayım onun.
Başkasını çatışıyor. Burada. Öl. Ne istiyorsun da?
Öldü biri.
Var var yine birileri.
Var var aynen.
Geliyorum.
Şu evlerin orada adamlar var.
Özellik özel kullanıyor bunlar ha, bot değil.
Aynen.
Bana sıktı biri. Görüyor beni. Aktif edeyim mi özelliği?
Seninkini mi? Benim şöyle bir atıyor. Biri gördü bizi. Ben de onu gördüm. Bir evde Eda.
Enemies ahead!
Gördüm evet, üst çıktı. Gördüm. Bir bomba denesek önce.
Dene.
Aşağı, oo, balkonda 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 çıktı.
Başka biri daha var.
Tamam üstte.
Balkonda.
Güzel.
Az kalsın gidiyordu ha.
Tebrik eder. M dört var. M yedi yüz altmış iki var adamda.
yedi yüz altmış ikiye alsam mı diye düşünüyorum şu an. Ama
Ne oluyoruz?
bir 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 geçemiyorum.
Ha, dur pardon.
Bura ne olmuş hakikaten?
Buraya kaset atıyorum on bir tane.
At da benimki gelişti mi acaba? Attın mı kaset?
Köprüden geçti gelin. Köprüden geçti gelin. Saç bağını çözdü gelin.
<laughs>
Diloy, diloy.
Dıloy dıloy.
Geçtik mi geçtik. Şarkıyı söyleyince geçiliyor. Bir gidelim de dürbün bulalım. O kadar M yirmi dört aldırdım, dürbün bulamazsak.
Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Ne örek? Ağlayak mı?
Hiç mi yok? Hiç de mi yok?
İki var. Okul tarafına gitsem peki? Böyle bir gezek.
Git dürbün evine git, dürbün evine. Ya alan dışına çıktık.
Adam var, adam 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 adam.
Gördüm. Vur bas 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 bas. Oğlum çok kalabalık lan. <laughs> Geldi.
Gel gel gel, gitme Eda, gitme gitme gitme.
Lan görüyor beni bu hayvan. Elektrik hasarı ne lan? Oğlum ben çarpılıyorum, bir şeyler oluyor bana.
Bekle Eda bekle.
Hemen geldi. Babam.
Kurtardım mı? Elektrik hasarı ne? Ben onu anlamadım cidden.
Vallahi elektrik çarptı beni. <laughs>
sekizi aldım mı sekizi?
Ya M dördü kim dedi sana al diye. Müthiş bir insanda. Diğerleri nerede?
Onda da kar doksan sekiz var.
Bende çok yok.
Burada burada.
Almayacağım. Bize de bir üç altı bir şey yok mu lan? Bu ne?
O ne gitti kız?
Oğlum ne biçim oynadın? Adamlar var ya ağlıyorlar şu an. Lobiden ağlama sesleri geliyordu. Neden diyorlardı bize tek kişi bu kadar böyle çocuk öldü. Botlar. Aa, bir tane daha var, bir tane daha var.
Botlar takım olarak geziyor var ya.
Hı, onlar da birbirlerini vuruyor.
Bakacağım onlara.
Boş ver ya.
Dur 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 dur. Biz şu arabayı bir alalım.
Uzaktan aa, araç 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 araç.
Nerede araç?
Araç var oğlum, arkada adamlar var.
Marked a location.
Lan. Öldürsene bize.
A F K'ymış kız o.
Tek miymiş Allah'ın botu?
Aynen.
A F K değilmiş. Uğur susar mısın? Değil A F K.
Ama üçü <laughs>
Uğur hileyi öldürdü. Drop var.
yeni düşmüştü bu galiba. Alanda olmamış. Bu adamlar nerede?
Neredesiniz ey cemaati müslimin?
Şu an katkadan şüpheliyim ben. Olabilirler orada.
Muhakkak vardır o bir ev var ya. Damlı.
Böyle bir geçeyim bakayım buradan. Var adam var adam var.
Hop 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 dolu dolu koş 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 koş. Sağda. Sağdaki evde. Evde. Planör mü var?
Aynen.
Uğur şuradaki.
Watch out!
Tamam adam gözüktü. Araç geldi. Biri de şu binanın arkasında.
Marked a location.
Bunun yanına geçti.
Marked a location.
İki kişi daha geldi yani. Uğur farklı grup.
Aynen aynen.
Biri küçük evde. Bana bir bomba geldi galiba.
Sakin sakin gel. Gel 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 gitme gel gel gel.
Neredesin sen ya? Bu gözler kafamı karıştırıyor.
Evet şimdi. Ne yapsak? Ne yapsak?
Biri aşağı iniyor. Biri şu küçük evin orada.
O arkamızda da arka, arkada da biri var.
Aa, soldan çıktı. Soldan çıktı.
Arkada da biri var.
Arkada drop var. Drop.
Eda içeride biri olabilir ha.
Drop'ta motor var. Adamı gördüm.
Bomba atıyor, bomba gel. Hay. Arada kaldık, o kötü oldu.
Öndekini sen oyala, arkadakini de ben artık ne yapalım.
Tamam sen oyala onları da. Bayılırsan biteriz Eda, biliyorsun değil mi?
Tamam ya, böyle o ağır sorumluluklar ekleme bana. Drop'un yanında mı bu adam, nerede?
Aynen drop'un yanında.
Evet, çıktım. Harikasın ya. Geliyor geliyor.
Bomba geldi. Harikasın ya. Uğur çok seri, çok seri, çok seri, çok seri.
Geldim geldim. Geldim geldim geldim.
Bak gördün mü? Elektrik çarpıyor.
Aynen.
Harikasın ya. Bu çocuk ne yapsın ya?
Arkamızdakiler daha duruyor değil mi?
Duruyor aynen. Onlar çok iyi oyuncu değil ama anladığım kadarıyla.
Şu an ben olsam basardım onların yerinde de işte.
Çok iyi oynadın ya. Eline sağlık. Tertemiz oldu.
A V M aldım ki.
Bu elektrik sesini çözmemiz lazım ya.
Aynen. Arkamıza bir bakalım. Bunlar şu, şu tarafla bir yerde çatışıyordu ya. Gördüm adamı.
Gördüm adamı.
Enemies ahead!
Orada değil ya, balkonda. Hop ben bir daha düşüyorum.
Bunlar kaç kişi acaba ya?
Ki bunlar öyle tahmin ediyorum da. Kaçıyorlar. Ya da arkamıza mı dolaşacak bunlar?
Eda gel benimle.
Nerede?
Bak adamı birazdan göstereceğim sana.
Oo, adam bu tarafta.
O da bitti.
Ya size çok yazık oluyor böyle Uğur'la <laughs> karşılaştığınız için üzülüyorum.
Bu sisi kim attı daha yeni?
Ben atmadım.
Gel biz arabamıza gidelim, gel gel.
Uğur bu adamlar kaçtı bak arkadan.
Bu elektrik sesi nedir ya?
O anlamadım, şu ölenlerden oluyor işte o. Onlar bir özelliği aktif ediyorlar.
Aha bizim, bizim araba gitmiş Eda. Bizim araba patlak.
Beyaz araba değil mi? Onlar işte şu... Hı. Şurada buggy gibi bir şey gördüm sanki.
Gel Eda, alana gitmemiz lazım bizim.
İki kişi kalmış. O kaçanlar.
Aynen.
Kaçanlardı.
Bu tarafa gittiler büyük ihtimalle ya.
Şurada var buggy.
Enemies ahead!
Gel gel.
Buggy alayım mı?
Ha.
Enemies ahead!
Drop'un oraya gitmiştir galiba bunlar. Alma alma, bırak. Buggy'yi bırak istersen.
Bu elektrik sesi ne ya? Lan yedi yedi M K yedi.
Marked a location.
Açıkta bak geliyor, sol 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 sol. Harikasın ya.
Gel gel bu tarafa gel. Tamam, bir kişi kaldı şu an, çok güzel.
<laughs> Uğur'un görevleri adam öldürmek ve Eda'yı kaldırmak sürekli.
<laughs> Bu beynimi tırmaladı. Yemin ediyorum bu beynimi tırmaladı ya. Bu ses niye bu kadar var?
Bu sende oluyor, bende olmuyor. Senin yanına yaklaşınca duyuyorum ben.
Şu an yanıyor mu lan ben? Ne yapıyorum ben?
Bir, bir özellikleri aktif etmeye çalışsana.
Gel Eda, arabayla gidelim artık. Yatıyordur büyük ihtimalle bu ya.
Burada M iki yüz kırk dokuzda altı x var.
Evdedir büyük ihtimalle Eda bu. Ya da drop'un oradadır.
Valla açıkta yatıyor da olabilir. Belli olmaz. Uğur sen bu sesle nasıl oynuyorsun ya?
Eda beynim şu an yok benim. Benim beynim yok. Vallahi yok. Ne lan? Yeter.
Gördüm.
Nerede?
A F K adam.
Marked a location.
<laughs> Yürü yürü.
Eda dikkat et de.
Yazık. Yazık, görmüyor musun? Aa bak.
Marked a location.
Ya yazık ya.
Gördüm de belli olmaz.
Vallahi çok üzüldüm şu an.
Belli olmaz. Belli olmaz. Bu, vurayım mı?
Ne yapacağız? Molotof yok mu ya? Bir şov yapsaydık.
Kimmiş acaba? Çok merak ettim şu an. Bok.